Merhabalar arkadaşlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için böyle cıvıl cıvıl rengarenk bir yazma ve ip e, kullanmayı tercih ettim. Modelim gerçekten çok güzel bir model. E, biraz kendi fikirlerimi de katarak yapacağım bir model arkadaşlar. Ben biraz değiştireceğim bugünkü yapacağım modeli. İnşallah sizler de beğenirsiniz. İplerimin markası Altın Başak. Bu dört renk ipi kullanacağım. Yazmamın markası da Reyhan arkadaşlar. Böyle güzel yeşil renkli bir yazma tercih ettim bugün için. E, modelimin yapımına geçmeden önce kısaca hatırlatmalarımı yapayım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da iğne oyası altmış bir yazarak takip edebilirsiniz. Buradaki yaptığım modellerin hepsini orada bulabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak da ücretsizdir. E, videolarımı beğenip paylaşarak da bana destek olursanız çok sevinirim. Dilerseniz şimdi bu güzel modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, e, hemen modelimize geçeceğiz. Bakın ben önceden yazmanın kendi rengiyle e, zürafa geçmiştim. Yani geçilmişti. Ben tekrar geçmedim. O yüzden e, bu rengi burada göstermedim. Şu üç rengi kullanacağım e, üst kısmında ve alt kısmında krem yapacağız modelimizde. Şimdi ben krem rengini ayarladım hemen. İpimi iğneme taktım ve alt kısmını krem rengiyle yapacağım. Şöyle başlıyorum arkadaşlar. Şuradan zürafama ipimi tutturarak başladım. Öncelikle üç tane zürafa geçeceğim arkadaşlar. Şöyle normal zürafa yapacağım. Görüntümüzü de net yapalım. Yapanlar için, çıkaracaklar için daha net görünsün arkadaşlar. Bakın şöyle üçüncü zürafamı da yapayım. Hemen birinci zürafanın başına ipimi geriye alıyorum. Tekrar devam ediyorum arkadaşlar. İki tane zürafa yapacağım üzerine. Şöyle bakın iki tane zürafam oldu. Yine arkadaşlar başa alıyorum ipimi. Ve bir tane zürafa yapıyorum. Bakın dağ modeli yapmış olduk arkadaşlar. Hemen üst kısma tek zürafanın içerisinden de yukarıya çıkıyorum. Ve hiç e, zürafa atlamadan arkadaşlar bakın şuraya ipimi bağlayacağım. Evet, bu şekilde bağladım ve devam ediyorum arkadaşlar. Yine üç tane zürafam olacak.
İpim biraz uzun olduğu için şöyle biraz kısaltalım elimle. Bakın üç tane daha zürafa yaptım ve tekrar geri dönüyorum. Devam ediyorum. iki tane zürafa yapıyorum üzerine. Eksiltme işlemi yapıyoruz arkadaşlar dağ modelinde. Şöyle bakın yine ipimi başa aldım. Bir tane zürafa yapıyorum. Aynı şekilde yukarıya çıktım arkadaşlar. Bakın modelimin alt kısmını bu şekilde devam ettireceğim. Bu kısmı da kolay. Yine üst kısmı da çok zor değil arkadaşlar. E, kolaylıkla yapılabilecek bir model. Biraz gösterişli, yani sıralı modellere göre biraz daha gösterişli olacak. Hemen üçüncü zürafamı da yapıyorum. Şöyle başa aldım. Bir ve ikinci zürafamı da yaptım. Tekrar ipimi başa alıyorum. Tekrar son bir zürafamı da yapıyorum arkadaşlar. Bunun içinden yine yukarıya çıkartıyorum ipimi. Ve aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi ben birkaç tane daha ilerleteceğim arkadaşlar. Daha sonra da modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, ben bu kısmı tamamladım. Şimdi modelimi ben kamera arkasında bir tanesini yaptım. Ama şu rengi koymayacağım arkadaşlar. Çünkü yan yana yaptığımda motifim biraz büyük oldu. Hani üç renk kullanacaktım ama iki renk kullanacağım. Çok yakından durmasını istemiyorum modellerin. O yüzden şimdi sarı rengi yapacağım. Hemen şöyle takıyorum. Dağ modelinin ucuna sarı ipimi tutturuyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle yakından ve net görünsün. Bu kısım arkadaşlar beş tane pırpır yapacağım. Hemen boyutunu da göstereceğim. Evet, şu boyut yeterlidir. Bakın. Birinciyi yaptım ve şimdi ikinci pırpırımı yaptım. Toplamda beş tane yapacağız bu kısmı.
Dördüncüyü de yaptım arkadaşlar. Şimdi son pırpırımı da yapayım. Bakın bu şekilde hemen son pırpırdan yukarıya çıkartıyorum ipimi. Şu baştaki kısma tutturdum. Ve buradan geri doğru arkadaşlar yuvalar yapacağız. Bakın şu uzunlukta geçişler yapıyorum arkadaşlar. Geri doğru gelerek dört tane yuva oluşturacağım. Üçüncüyü tamamladım. Bakın dört tane yaptım. Şimdi bunların içine sık iğne ile dolduracağım arkadaşlar. Şöyle aralıksız birbirine yaklaştıralım yaptıkça. Sayarak yapmıyorum arkadaşlar. Ben ne kadar sığıyorsa sık iğne o kadar dolduruyorum. Bakın bu kısmı doldurdum. Hemen yan tarafa geçiyorum. İpimi bağladım. Ve aynı şekilde bu kısmı da dolduracağım. Bakın ikinci kısmı da tamamladım. Hemen yine karşıya geçiyorum. Bakın şöyle. Evet, bakın arkadaşlar sonuna kadar ben sık iğne ile doldurdum. Videom çok uzamasın diye o kısmı kamera arkasında tamamladım. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya da en sona sık iğne yaptıktan sonra şu yuvanın içerisine de bağladım. E, şimdi ben elimi ters çevireceğim. Bu şekilde daha kolay yaptığım için. Bakın elimi çevirdim arkadaşlar. Şimdi şu ara kısımlara, geçiş kısımlarında boşluklar oluştu. Oralara yine bir tık büyük yuvalar bırakarak bakın şöyle üstünden geçiyorum. Şu ara kısımlara geçiş yaptığım yerlere arkadaşlar batıyorum. Bakın şöyle şu kısımlara.
Evet, ikinci yuvamı da oluşturdum. Döndürüyorum elimi ve hemen şöyle elimle ayarlayarak üçüncü yuvamı yaptım ve en son pırpırın içerisine batarak dördüncü yuvamı da oluşturuyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi tekrar elimi çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim nasıl olduğunu. Yuvalarım dört tane sık iğnelerin üzerine yaptım. Hemen şöyle elimle modelimi çeviriyorum. Şöyle net ve ışıklı görünsün arkadaşlar. Işık alsın. Daha net görün. Bu kısmı arkadaşlar öncelikle ipimi tutturdum. Ve sinek kanadı yapacağız. Üstünü sinek kanadıyla dolduracağım arkadaşlar. Bakın sinek kanadı yapılışını diğer videolarımda da göstermiştim. Öncelikle bir tane küçük pırpır yaptım. Pırpırın içinden yukarıya çıktım ve yine aynı yere aşağıya indirdim arkadaşlar ipimi. Ve bu şekilde sinek kanadımızı yapmış olduk. Hemen devam ediyorum. Yine küçük pırpır yaptım. Yukarıya çıkarttım arkadaşlar. Pırpırın içinden yine aynı yuvanın içerisine batıyorum. Yine devam ediyorum. Bakın üçüncü sinek kanadımı da tamamladım. Şimdi bu kısma beş tane sinek kanadı yapacağım arkadaşlar. İlk baştaki yuvanın içerisinde beş tane yapacağım. Diğer ikisine dörder tane yapacağım ve yine sondakine de beş tane sinek kanadı yapacağım. Çok iç içe girmelerini istemediğim için daha güzel duracak arkadaşlar o şekilde yaptığımda. Şöyle hemen beşinci sinek kanadımı da tamamladım. Bakın yuvanın içerisindeki şu şekilde sinek kanadımı tamamladım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar geçiş yapacağım buraya. dört tane buraya, dört tane buraya sinek kanadı olacak ve beş tane de bu son kısma yapacağım. Ve modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın şöyle değişik bir model olsun istedim. Ben şu üst kısmını biraz değiştirdim arkadaşlar. Bu daha farklı bir modelde. Ben böyle yapmak istedim. Biraz da mekik gibi durdu. Gerçekten güzel oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Arkadaşlar bu yeşil rengi, yani ilk başta şu rengi göstermiştim. Bunu neden kullanmadığımı şimdi anlamışsınızdır. Normalde şu orta kısma yapacaktım onu ama motifim biraz büyük olduğu için bu kısmında çok sıkışık duracaktı. O yüzden onu eledik. Bunu çıkardım. Diğer renklerle yaptım. Bu şekilde arkadaşlar gerçekten güzel bir model oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.